Arkadaşlar merhaba. Şimdi menümüzü artık bitirelim. Buraya şimdi istediğim gibi ne yapacağım? Yazılarımı yazacağım. Şöyle geldim. Burayı dolduracağım. Eğer ki siz isterseniz bu alanı gizleyip yine burada tanımlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak buraya geleyim, bir tane div oluşturayım. Şunu sileyim. Ve div'imin ismi div class şöyle. Şimdi normalde bu div'im benim LG'de gizli olması lazım. Neden? LG normalde kaç ekran? Bakalım. LG normalde 1024 ekran. Yani o yüzden dolayı gizli olması lazım. Şöyle tekrar gelip bakalım. Evet. Şu an için herhangi bir şey yok zaten. Şimdi LG'miz gizli olması gerektiğini söyledik. Şimdi alt tarafını artık dolduracağız. Diyeceğiz ki div class şöyle yazalım. Diyelim ki relative olsun, mx3, yani margin left ve right'ını verelim şöyle. Onun dışında bir margin top verelim. Birazcık gölgelendirme. Tamam, bu şekilde yazdık. Şimdi bunun içine bir tane daha önce gizlemiş olduğumuz search'ü ekleyerek devam edelim. Bir tane span diyorum ve diyorum ki span class absolute olmasını söylüyorum. Daha sonra left 3, sonrasında top 2, text sm ekleyelim ve text gray şeklinde bir şeyler ekleyelim. Tamam. Şimdi buraya file'la ilgili biz file'e gidiyorum. Normalde ne yapmıştık? Şöyle bakalım. Bir tane favicon kullanmıştık. Nerede o faviconum? Şöyle bir ikon kullanmıştık. Yine aynı şekilde gelelim, bu span'ın içinde bu ikonumuzu kullanalım. Ve buraya da yine buradaki input'umuzu aynı şekilde gelip ekleyelim. Evet. Şimdi şöyle bir sayfama bakacağım. Var mı bir değişiklik? Tıkladığımda şöyle bir alanın olduğunu görüyorum. Ama input'umun birazcık böyle yukarılarda olması gerekiyor sanki. Bunun için de şöyle bakalım ne ekleyebiliriz. Şurada top 2 dedik. Top 1 desek nasıl olur?
Evet. Top 0 dersek sanırım tam cuk oturacak. Evet. Tamam. Bir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi bu search kısmını yaptık. Şimdi ne yapacağız? Diğer menüleri teker teker yapacağız. Ne? Home, About, Contact. Şimdi teker teker yazalım. Şimdi burası tamam. Şöyle geliyorum. Tekrar bir tane div oluşturacağım. İsteğe bağlı buraya class da yazabiliriz. Şöyle class yazalım. Mesela fontlarını söyleyelim en azından. Burada font Roboto diyelim. Mesela sonra alta yazmaya başlayalım. A href ya da hiç şey yapmayalım. Şöyle kopyala yapıştır yaparak gidelim. Ne var mesela? Şöyle a href home diyor. Roboto şöyle yazdık. Tekrar gelip şöyle bakacağım. Evet. Kopyalarken fazla mı bir şey yaptım? Şöyle bir daha bir bakalım. Ha, pardon, bu blog sayfası. Şöyle indeks sayfamıza tekrar gelelim. Şöyle tekrar bakıyorum. Şöyle baktım. Evet, şunu şöyle yazdım tekrar. Sayfamı büyüttüm. Şöyle bastım. Evet, home diye şöyle bir alan geldi. Ama çok da güzel durmadı. Birazcık ne yapalım? Oynayalım bununla. İşte ne diyebiliriz? Flex item center. Şöyle diyelim. PY4 diyelim. PY4 diyelim. PY pardon, PX4 diyelim. PY1 diyelim. İtemler ortada zaten, hover vesaire var. Text MD'sini birazcık text MD, text MD değil de text şöyle birazcık büyütsek bunu, LG 3x large diyelim. Şöyle tekrar bakalım. Evet, birazcık fazla büyük oldu. 2x large, X large herhalde mantıklı ne olacak? Şöyle bakalım. Evet. Aynı zamanda birazcık da ben buna bottom vereceğim. Diyeceğim ki margin top 3 diyeceğim. Şöyle tekrar bakacağım. Evet, şu şekilde bir home menüsü tasarladık. Buna istersek başka şeyler de ekleyebiliriz. Border vesaire. Ama bence şu an için gerek yok. Evet. Şimdi bundan aynı şekilde şöyle şuradaki fazlalığı silelim. Home, About, aynı zamanda contact, bunları ekleyeceğim ve aynı zamanda buradaki ikonların değiştirmemiz gerekiyor. Birinde user yazıyormuş. Yok, pardon, bu giriş ekranı. Cloud ve address book. Şunu alayım mesela. Buraya yapıştırayım. Cloud'da yazarız. Evet. Evet, şöyle bir butonumuzun olduğunu görüyoruz. Login ve register'ımız zaten burada. Dediğim gibi isterseniz alt tarafa ek bir taraf daha açıp aynı şekilde kategorileri de buraya ekleyebilirsiniz. Evet, bence şu an için başka ekleyeceğimiz herhangi bir şey kalmadı. O yüzden bu bölümü artık burada bitirelim. Siz isterseniz diğer sayfayı da aynı şekilde responsive hale getirebilirsiniz. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşürüz.